Merhaba sevgili dostlar. Bugün yeni bir telefon aldık. Kutu açılımını beraber yapalım istedik. Realme 5i telefon, 64 GB dahili hafıza, 4 GB RAM olarak biliyoruz. Mavi dedik ama yorumlarda renkler farklı çıkabiliyor. İlk defa açıyoruz. Şöyle tarafı kestik. Şimdi burası mı kaldı? <clears throat> Büyükçe bir kutuda koymuşlar. Belki bu kadarına gerek yoktu. Şöyle. Evet. Zarar görmemesi için balon bir koruyucu poşet. Şunu da şöyle bırakalım. Evet. Kutuya bakıyoruz. Daha önce açılmamış bir kutu. Evet, Realme 5i. Üretim yeri neresi? Bu cihaz Türkiye altyapısına uygundur diyor. Oppo Türkiye, Oppo'nun telefonu. Evet, üretim yeri Çin. Evet, 500 miliamper saat bataryası var. Dörtlü kamera var arka tarafta. Snapdragon ve 6,5 inç ekranı var. Açalım mı? Şöyle. Hop. Bir kere daha herhalde şuradan geçelim.
Hey, welcome to realme Family. Ailemize hoş geldiniz demiş. Garanti belgesi. Aldığımızı şöyle bırakalım. Hızlı başlangıç kılavuzu. İçinde nasıl açacağımızı anlatıyor herhalde. Evet, telefon mavi mi yeşil mi? Evet, mavi. Yeşili biraz daha cırt yeşil. Şöyle. Ama en çok yeşil istenmiş. Talep görmüş. Çok ilginç bir yeşili var. Sıra dışı bir yeşili. Evet. Biraz ağır gibi geldi bana. 195 miydi ağırlığı? Evet, arkada 4 kamera var ama bu kameralar şöyle bırakınca zemine biraz fazlaca. Herhalde diyafram daha geniş açıklık kazanabilmesi için böyle biraz çıkıntılı yapmışlar. Açıyoruz. <clears throat> Böyle bir başlangıç ekranı var. Zannedersem Android 9 var. Ona yükseltilebiliyor diye okumuştum. Ekran kenarları da güzel. Evet, ne yapıyoruz? Dil seçiyoruz. Türkçe yok mu yoksa? Evet, Türkçe var. İleri dedik. Bölgesel seçenekler Türkiye. Kullanıcı sözleşmesi, gizlilik politikaları, devam. Okuduk ve anladık. Kullanıcı deneyim projesi, katılalım mı? Sabire katılalım mı? Katılmak istemiyor. Hayır, teşekkürler. Karşı yükleme, günlük veri hatası. Reddet diyelim. Evet. Burada bizim hat yok. Atlayalım burayı. Şurayı ayarlayalım. Otomatik olarak hücresel veriye geçsin. Wi-Fi olmadığı zaman.
Oo, bir sürü şey var. Oku oku bitmiyor. Klasik şeyler bunlar. Parola demiş. Bunları sonra mı ayarlayalım?
Hı hı.
Bunları daha sonra ayarlayalım. Atla. Yazılım güncellemesi gece otomatik güncellesin. Yeni telefon diyelim.
Annemin eski telefonundan aktarabilirsin.
Sonra ayarlarız. Bu ne?
Başla.
Yeni bir OS dediğine göre işletim sistemi.
Hı hı.
Oo, böyle bir ekran karşıladı.
Wow.
Tabii şu an evde Wi-Fi kapalı. Smart Asistan. Pek çok uygulama yüklü gelmiş. Burada bir telefon yöneticisi var. O YouTube ayrı, YouTube müzik uygulaması ayrı yüklü.
Ayrıca Opera da yüklü.
Opera yüklü. Office Suite yüklü. Tabi lisanslı mı bilmiyorum. Kendine ait bir müzik uygulaması var zannedersem. Google'ın araçları yüklü. Drive'ı, Gmail'i, fotoğrafları. Aha FM radyo acaba şeysiz çalışıyor mu, kulaklıksız ya da Wi-Fi'siz? Lütfen kullanmadan önce kulaklıkları takın. Evet, bu da kulaklıksız çalışmıyor imiş.
Ama artık yeni telefonlarda paketten kulaklık çıkmıyor.
Evet, pakette kulaklık yok. Sadece şarj aleti, şarj kablosu var.
Şarj aleti var.
Başka da herhalde bir şey yok. Şunu şöyle bırakayım. Çıkmıyor galiba.
Altında bir şey yoktur zaten.
Evet. Zaten altıda boş, herhangi bir ses olmadığına göre. De şurada iğne, iğnesi burada.
Sim çıkartmak için.
Sim takıp çıkartmak için çift simli mi bilmiyorum. Bir bakalım. Hem iğnesini de kullanmış oluruz. Şöyle kulaklarıyla. Evet, açtık. Evet. A.
Hem çift sim hem hafıza kartı takılabiliyor.
Hem çift sim. Evet, şöyle beyaz zeminde gösterirsem. İki tane sim şuraya gelecek. Bir hafıza kartı içinde yer yapmışlar. Bak ben buna dikkat etmemiştim alırken ama bence güzel bir özellik. Ama çift sim kullananlar için tabii ki. Çünkü bazı telefonlarda ikinci simi kullandığınızda hafıza kartı koyamıyorsunuz. Bunda böyle bir özellik var.
Yukarıda bildirimler var. Google Protect açık. Bu yüksek güç tüketimi hemen uyarı verdi. Ekran parlaklığı muhtemelen otomatiği vardır. Uçak modu, konum, güç tasarrufu, otomatik döndür, sessiz. Realme Share var. Bu bir, evet, o paylaşım sistemi herhalde.
Huawei'inkine benzer bir paylaşım.
Yukarıda hesap makinesinin kısa yolunu koymuşlar. Buraya herhalde başka eklenir bildirim alanına. Kaydedici, Facebook'u var. Ben Twitter'ı göremedim. Evet. Instagram, Twitter gibi uygulamaları yok galiba. Ama yüklenir onlar da. Sonuçta Play Store'dan telefonuna bakalım. Akıllı aramayı destekler. Color kelimesini aramak için sayfalar arasında. Burada ilginç. Evet.
Şu an sim kart takılı olmadığı için kişiler görünmüyor.
Kişiler görünmüyor. Şöyle bir şey mi var? Yok.
Harflere basılı tuttuğunda isim olarak karşına çıkarıyor. Harflerin altındaki.
Tabii kimse kayıtlı değil şu anda.
Hı hı.
Evet. Bunu daha sonra yapalım.
Vazgeçtim.
Haritalar yüklü, hava durumu yüklü. Bu hesap makinesi ayrı bir şey mi? Bir de kamerasına bakalım. Dörtlü kameraya. Şöyle şurayı bir netleştirmeye çalışsın yazı olduğu için. Evet. Ayarlarında fotoğraf oranı diyor 4:3. Tam ekran. O dursun şimdi. Sayaç, fotoğraf çekmek için dokun. Ses düğmesi. Izgara, deklanşör sesi, filigran. Yapay zeka ayarı açık. Burada bir metin yazısı çıkıyor. Demek ki onun bir metin olduğunu algılıyor. Şöyle yaparsak ne olacak? HDR yazdı. Orijinal fotoğraf. R1. Burada çeşitli modlar var. Kendine göre
Efektler.
efektler var. Belki filtredir. Bu ne? Ultra geniş lensler. Ha işte bu burada şey giriyor herhalde. Diğer 3. 4.
Evet.
Elim normalde burada <clears throat> ama kamerada daha uzakmış gibi görünüyor.
Evet. Şurada portre var. Video var. Ön kamera bir tane, arka kamera 4 tane de burada kamera ayarları.
Ayrıca ön kamera damlacık.
Evet. Şöyle yandan bakınca ekran biraz şişkin gibi görünüyor. Bu dikkatimi çekti. Onun dışında başka herhangi bir şey yok. Evet. Sabira uyarıyor. Videoyu bitirelim artık diye. Burada parmak izi tanımlamadık. Şurada da herhalde flaşı var. Bu videonun da sonuna geldik.
Telefonun fiyatını söylemeyi unuttum.
Telefonun fiyatını söylemeyelim.
Tamam.
Çünkü çok farklı fiyatlar var. Yani bakabilirsiniz değişik sitelerde. Günün fırsatı kampanyası vardı. Oradan aldık. Ama aynı ya da yakın fiyatlar başka sitelerde de var. Ne diyelim? Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu videomuzu eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.